Merhaba arkadaşlar, sizlere MEXC borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. MEXC Global borsası Türkiye'deki kullanıcılarına özel yeni bir etkinlik başlattı. Bu etkinlikte yapmanız gerekenler çok basit. Açıklamadaki linkten MEXC Global borsasına kayıt olmanız yeterli. Kimlik doğrulamasını yani KYC doğrulamasını tamamlayıp bizim linkimizle kayıt olursanız 20 USDT'lik bir vadeli işlem bonusu kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bununla birlikte farklı görevleri yaparak bu bonusunuzu arttırma ihtimaliniz de tabii ki söz konusu. Buralardan dilerseniz koşulları okuyup daha detaylı bir şekilde bilgi alabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC Coin, USDC ve Luna hakkında konuşacağız. Bu üç coin'de geçtiğimiz saatler itibariyle güzel yükselişler gördük. LUNC Coin yakımları açıklandı. Bunlarla ilgili detayları konuşacağız. İlerleyen süreçte bizleri neler bekliyor, bunlarla ilgili detayları da konuşmaya çalışacağız. İlk olarak son 24 saatte LUNC Coin'de neler oldu ona bir bakalım isterseniz. Son 24 saatte LUNC Coin'de %18,30'luk fiyat artışı görüyoruz. Tabi bunun pek çoğunun geçtiğimiz saatler itibariyle olduğunu, hatta 1-2 saat içerisinde yaşandığını söyleyebiliriz. Bununla birlikte hacimde de %31,49'luk yükseliş görüyoruz. 224 milyon dolar seviyesinde ve 38. sırayı CoinMarketCap verilerinde almış durumda. Dolaşımdaki arzına baktığımızda 5.8 trilyon seviyelerinde şu anda LUNC Coin'in arzı. Tabi burada bir azalma görüyoruz. Bu azalma normalde fiyat yükselirken artış yönünde oluyordu. Yani fiyat yükseliyorsa dolaşıma LUNC Coin giriyordu. Neden? Stake'de olan bazı LUNC coin'ler işte dolaşıma giriyor, ya borsalara giriyordu satış amaçlı ya da trade amaçlı bu borsalara giriyordu. Bu sefer çok fazla öyle görmedik. Neden? Çünkü Binance zaten 3.9 milyar seviyelerinde bir yakım yaptı ve bu da dolaşımdaki arzın önemli bir seviyeye çekilmesine neden oldu. LUNC Coin'de durumlar bu şekilde. 38. sırayı aldı hacim açısından CoinMarketCap verilerinde ve 66. sırayı da Market Cap için aldığını görüyoruz. USDC'ye bakalım isterseniz. USDC'de de son 24 saatte %3,41'lik yükseliş var. USDC'de LUNC Coin ile birebir bir yükseliş görmedik. Evet, bir yükseliş geldi fakat sonrasında yeniden kendi seviyelerine gerilemiş oldu. Bununla birlikte hacimde de birazcık artış olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle bakacak olursak yükseliş öncesinde işte 198'lerde giderken 170'lere vesaire düşmüş. Sonrasında yeniden 199'lara yükselmiş. Yani aslında hacimde de aşırı bir fark göremiyoruz ama son 24 saatte %37.42'lik düşüş söz konusu.
Luna'ya geçecek olursak Luna fiyata USDC'den daha fazla tepki verdi diyebiliriz. Bakacak olursak 80 cent seviyelerine kadar yükseliş geldi. Fakat sonrasında Luna'da da bir toparlama gördük. 78 cent, 78 cent, 78,5 cent seviyelerine, yani 0,7861 seviyelerine kadar çekilmeler geldi. 82 80 cent seviyelerinden çok pardon. Bu seviyelere kadar çekilmeler geldi. Hacmine baktığımızda %13.07'lik yükseliş görüyoruz. 115 milyon dolar seviyelerine Luna'nın hacminin de gelmiş olduğunu görüyoruz. Biliyorsunuz Luna ile LUNC aslında market cap'i birbirlerine bayağı bir yaklaşmıştı. Yani 6 sıraya kadar, 9 sıraya kadar düşmüştü. Şu anda baktığımızda ise sanırım 39 sıralık bir, çok pardon, 36 sıralık bir fark gözüküyor. Bu 3 coin'de şu anda durumlar bu şekilde. Şimdi asıl önemli konuya geçecek olursak Binance'in LUNC yakımı arkadaşlar. Binance bugün itibariyle yakımlarını açıkladı. Komisyon yakımlarını açıkladı ve 3 milyar 903 milyon 522 bin 970 adet LUNC yakım adresine gönderildi arkadaşlar. Çok başarılı bir yakım olduğunu açıkçası söylemek istiyorum. Biliyorsunuz bizim beklentimiz 2 milyar, 2,5 milyar, belki hani o seviyelere çıkabileceğini düşünüyordum. Çünkü çok daha fazlasının gelmesini beklemiyordum. Fiyat geçtiğimiz bir ay boyunca %121 arttı. Yani evet, bir yakım yapılacak. Hacim çok fazla yüksekti. Fakat bunu hani LUNC de fiyatının arttığını baz alacak olursak, hani bunu da göz önünde bulunduracak olursak yakımların da düşme ihtimali, biraz daha düşüş görme ihtimalimiz vardı. Ama buna rağmen hacmin de yüksek olması tabii ki kafamızda bir diğer soru işaretiydi. Bu soru işareti tamamıyla kalkmış oldu. Yani aslında fiyat bu kadar yükselmeseydi belki 8 milyar seviyelerinde yakım görebilirdik. %121'lik bir artış gördük. Belki hani 8 milyar, belki 7 milyar seviyelerinde bir yakım gelebilirdi ama bu seviyede bir yükseliş gelmeseydi de LUNC hacminde bu kadar büyük yükseliş görür müydük? O da bir diğer tabii ki soru işareti oluyor. Her neyse, dediğimiz gibi şu anda Binance'in yapmış olduğu yakım sanırım bu senenin en yüksek yakımı oldu. Şöyle bir bakalım isterseniz. Bu sene yapılan şu ana kadar Kasım ayındaki yakıma bakacak olursak bu senenin yapılan en büyük aylık bazlı yakımı diyebiliriz. 3.9 milyar seviyelerinde. Onun dışında 2.6 milyar seviyelerinde bir yakım var. Bu da Temmuz ayına denk geliyor. Biraz daha gerilere gidiyoruz. Evet, şurada Mart ayında yapılan bir yakım var. 8.8 milyar. Ama bunu saymak istemiyorum. Neden diyecek olursanız bu 3-4 aylık bir yakımdı. Yani birkaç ay toplamında 8.8 milyar seviyelerinde bir yakım yapıldı ama bir aylık baz alınacak olursa bu ay yapılan yakım şu ana kadar yapılan en büyük yakım olur bu 2023 yılında. Daha öncesinde tabii 2022 yılında daha yüksek seviyeleri de görmüştük. Şöyle biraz aşağılara inelim.
Mesela görüyorsunuz Aralık yine geçen sene bu günlerde yapılan yakım o senenin en yüksek yakımı olmuştu. 6.3 milyar seviyelerinde. Tabii belki daha öncesinde de vardır ama 6.3 milyar seviyesi şu anda gözüküyor. Bu listeyi baz alacak olursak 6.3 milyar seviyesi yine geçen sene bu zamanlar yapılan yakım ve çok büyük bir yakım gerçekleşmiş. Yine bu senede çok büyük bir yakım olduğunu aylık bazda söyleyebiliriz. 3.9 milyar seviyelerinde ki baktığımızda şöyle görebileceğiniz üzere 470 bin dolarlık bir yakımdan bahsediyoruz. Evet, hani şunu diyebilirsiniz. Binance zaten çok daha fazlasını kazanıyor ama şunun altını çizelim. LUNC yakımlarının %50'sini yakıma gönderirken %50'sini kendilerine ayırıyorlar. Yani bunu yapmaya da bilirler. Geçen seneden bu yana, geçen sene çöküşten itibaren zaten çok büyük bir destek verdiler LUNC topluluğuna. Bununla birlikte şu anda halihazırda yakım yapan nadir borsalardan, yani bunları da göz önünde bulundurduğumuzda bu parayı vermeyebilirler. Ama tam tersi yönünde düşünüyorlar. LUNC topluluğuna yardım etmek istiyorlar. Bir şekilde LUNC arzını azaltmaya çalışıyorlar ve bunun için sadece bu ay 470 bin dolarlık bir para harcamışlar. Binance'in ben hiçbir şekilde parayı böyle savurgan bir şekilde harcayacağını, boşa harcayacağını en azından düşünmüyorum. Bakalım ilerleyen süreçte bizleri neler bekliyor hep birlikte göreceğiz. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Aylık bazda dediğim gibi 2023 yılında şu ana kadar yapılan en büyük yakım oldu. Mart ayında açıklanan bir yakım var. Evet, ama o birkaç aylık yakım olduğu için onu eklemiyoruz. Ama onu da eklersek ikinci oluyor. Ama onun hani birkaç aylık toplam olduğunu tekrardan belirtelim. Bu nedenle de hani en yüksek yakım aylık bazda düşünecek olursak bu ay yapılan yakım oldu diyebiliriz. Onun dışında LUNC Coin'de şu anda bulunduğumuz noktada %19'luk bir yükseliş var. Yine CoinMarketCap verilerinde birinci sırada, onu da gösterelim. Evet, görebileceğiniz üzere yeniden birinci sırada ve piyasaya resmen öncülük ediyor. Üçüncü sırada da USDC'nin bulunduğunu görüyoruz ve Terra Classic coinlerinin yeniden zirveye oynadığını hep birlikte görüyoruz. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Herhangi bir coin alırken bu LUNC olsun, Luna olsun, kendi araştırmalarınızı, kendi analizlerinizi yapın. Ona göre alım veya satım işlemlerinizi gerçekleştirin. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.